Koyacağım yapıncaya kadar.
Bir tandır ekmeği yapımı. Kadınların mahareti her zaman her yerde bir numara. Emektar anneler. Emektar anneler. Şu emeğe bakın. Mükemmel de bir ekmek oluyor.
Çok ağrıyor. Damarlarım ağrıyor. Diğeri de Evet.
Çalışa çalışa mı?
Doktor söylemiş çok eğiliyorsun.
Uhu. Çok güzel. Kaç tane oldu kız? Kaç günde bir ekmek yapıyorsunuz?
Biz mi?
2, 4, 6 tane olmuş. 7, 8.
Biz tıp bekliyoruz Allah.
Bir hafta gidiyor mu bu?
Bu çocuklar fazla.
Kaç çocuğun var?
4.
4. İyi.
Önem veriyoruz. Zaten
Oo, varmış bayağı içinde de.
Biliyoruz biz onu yorduğunu.
Şu ekmeklerin güzelliğine.
Eğer güzel yoracağım.
Anam elim yandı. Nasıl güzel kabarıyorlar.
Güzel bir şey gelse diyelim ki ama bir tutmuyor, ne yapayım?
Şu anda yine Nusaybin'de bir tandır fırınındayız. Becerikli hatun fırına ekmek koydu ama nasıl koyduğunu çekemedim.
Bak nasıl yapacağım biliyor musun? Bu kenar oraya attığı zaman bu kenara gelecek.
Değil mi? Şu tarafa geleceğim ben. Tamam.
O tarafa gel, o yaptığı zaman görecek.
Heh, şuraya mı koyacağım tam karşıya? Tamam hadi. Şimdi canlı canlı bir ekmeği tandıra koymayı izleyeceğiz. Bu şekilde de hamuru yapılıyor. Oo. Bu ekmek yenmez mi? Oh oh oh. Ay pardon, özür dilerim.
Şans.
İşte bir ekmek daha konuldu fırına. Ateşte yanıyor cayır cayır. Emeksiz yemek yok. Bu da mükemmel bir emek. Harika. Tandırlar pişti. Şunun güzelliğine bak. Çok güzel, yavaş yavaş fırında pişiyorlar. Harika. Çıtır çıtır sıcacık. Ay şimdi bir de tereyağı olacaktı ki bunu. <laughs> Sür tereyağını ye. Üstüne de mis gibi kaçak çay karışımı, Türk çayı. Oh mis.
Tamam,
Teşekkür ediyoruz. Bugünkü kısmetimizi de aldık ve gidiyoruz. Teşekkür ederiz. Helal edin. Hayır bu yeter. Bu yeter. Hayır o ikimize yeter. Çok teşekkür ediyoruz. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim.